Boşanmalarda müthiş derecede bir e, artış olduğu kesin. Ben e, iki binli yılların başında Elazığ'da avukatlığa başladığımda boşanma davaları, almış olduğumuz davaların yüzde onu civarında bir yer teşkil ederdi. Şimdi ise baktığımızda yaklaşık yarısına yakını aile hukukundan kaynaklı davalar. Bunların tabii büyük çoğunluğu boşanma olmakla beraber bunun yanında işte çocuk tesliminde yaşanan sorunlar, nafaka davaları, bunlar da bu işin devamındaki davalar. Bunların temel, ya bu işteki sıkıntının temel şeyi, sebebinin ekonomik şartlar olduğu açıkça belli. Toplum gelişirken, insanların şeyi, kültür seviyesi artarken, eskisine göre kadınların hakları artarken boşanma davalarının art, artmasının başka bir açıklanacak sebebi yok. Öyle gibi görünüyor. Çünkü ekonomik kriz ister istemez, yani mesela bazı olaylar vardır ki toplumun demografik yapısını çok değiştirir. Örneğin deprem sonrasında deprem yaşanan bölgelerde büyük bir nüfus artışı olduğu tespit edilmiş veya savaş bölgelerinde savaş sonrasında veya savaş esnasında nüfusun çok arttığı tespit edilmiş. Bunun gibi ekonomik olarak insanların hayatı böyle çok kötü duruma geldiği zaman aslında tam ters etki, yani ekonomik olarak iki çocuğa bakacak birinin artık bir çocuğa bakabileceği veya evlilik birliğini sağlarken işte ekonomik krizden dolayı evliliklerin kurulmasındaki zorluklar ortaya çıkacakken devam eden evliliklerde, yani devam eden evlilikler artık ekstradan böyle bir masraf, ev kurma, düğün gibi masraflar olmamasına rağmen ekonomik krizin bunları da çok etkilediği görülüyor. Ee, insanların dediğim gibi kültür seviyesi artmasına, bilinç düzeyi artmasına rağmen e, bu evliliklerin daha iyiye gitme e, yönünde bir şey yok. Tabii bunun bir demografik, demografik e, olayı da var. Eskiden belki e, kadınlar çok fazla haklarını e, savunmakta şey yapmıyorlardı. Aile baskısı vardı. İşte kocandır, sever de, döver de, git yanına tekrar şeklinde baskılar vardı ama top, toplumun tamamını bu şekilde e, yorumlamak mümkün değil. Bu her dönem olur. Ufak artışlara e, sebep olabilir bu tür e, şeyler ama işin temelinde e, tabii ki e, boşanma davalarının temelinde ekonomik sıkıntıların artması şey yapıyor. Çünkü e, istatistikler incelendiğinde de ekonomik krizin artışıyla beraber bu boşanmaların arttığı, ekonominin iyi olduğu dönemlerde e, azaldığı görülmektedir. Tıpkı eğitime benziyor. Eğitiminde nasıl uzun yıllarda e, toplumun yapısını değiştirecek, insanların yapısını değiştirecek bir durum varsa ekonomide e, boşanma davalarına özellikle çok e, etkisi olduğu kanaatindeyiz. Şöyle, yani bunun İstanbul Sözleşmesi ile İstanbul Sözleşmesi bir sefer bizce çok önemli Ve olması gereken bir sözleşmeydi. Kadınlar, yani sadece İstanbul Sözleşmesi'nin e, kadın hakları ile ilgili olduğu düşünmemeli. E, birçok e, başka durumlar da e, içerisinde var. E, İstanbul Sözleşmesi ile kadınların kendilerine özgüveni arttı. Aslında bunun kaldırılmasıyla sanki işte İstanbul Sözleşmesi aileye müdahale ediyormuş gibi bir e, hava yaratıldı ama tam tersine İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması ile kadınların bir nevi e, hakları gasp edilmiş oldu. Yani şöyle bir durum var. Mesela örneğin şimdi kadın e, yani şeye mahkemelere başvurduğumuzda e, sadece bir başvurmamız e, evden uzaklaştırma için yetiyor. Eskiden şöyle bir bakış açısı vardı. Yani kadın karakola gittiği zaman ya işte kocandır, sever de, döver de, acaba yaptı mı, acaba sen ne yaptın da bu başına geldi gibi bir bakış açısı vardı. Yani kadın e, e, aile mahkemesine başvuruda da, karakola başvuruda da korkuyordu işin açıkçası. Çünkü kendisinin sorgulanacağını düşünüyordu. Ancak e, İstanbul Sözleşmesi'nden sonra e, mahkemelere özellikle yani diyor ki size bir başvuru varsa çok da böyle derinlemesine kurcalamadan öncelikle bir güvene alın kadını. Yani mesela şimdi biz e, kadın bize başvuruyor, diyor ki işte evden uzaklaştırma almam lazım, şiddete uğruyorum. Hemen UYAP üzerinden başvurumuzu yaptığımızda e, daha mahkeme kadını görmeden, erkeği görmeden bu kararı veriyor. Ha bazıları şunu, bunu kötüye yorumluyor. Diyor ki işte belki de bu olay gerçek değil. Yani kadın belki de iftira atıyor. Belki böyle istisnai de olsa böyle durumlar da olabilir. Ancak öncelikle kadının bir güvenlik altına alınması lazım. Yani erkek evden uzaklaştırıldı, on gün on beş gün uzaklaştırıldı. Bununla e, dünyanın sonu değil. Ama orada yaşanacak gerçekten bir şiddet olayı varsa, gerçekten evden uzaklaştırmaya gerektirecek bir durum varsa, o anda o yapılmazsa e, kadın cinayetlerine sebep veriyor. Nitekim e, kadın cinayetleri eğer bu uzaklaştırma kararları olmasaydı müthiş bir artış şeyi vardı ve bunun e, kısmen bunu engellediği, kadını güvence altına aldığı e, istatistiklerde de tespit edilmiş durumda. Bizce e, hani bir söz var, e, İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye. Bu kesinlikle doğru. E, şu andaki kadınların birçok e, hakkı kazanması İstanbul Sözleşmesi'nin neticesidir. İstanbul Sözleşmesi her ne kadar kaldırılmışsa da e, etkileri devam etmektedir. Hakimler üzerinde, karakollar üzerinde e, kadınları güvence altına halen e, alıcı niteliktedir. Ama e, getirilirse haklar daha fazla artacaktır. Kesinlikle var. Aile içi şiddette boşanmadan da daha fazla etkisi var. E, çünkü Yap, yani yapılan araştırmalarda işte diyelim ki dışarıda e, mesela fabrikada çalışan bir işçi fabrikada işte patrondan şeyden e, baskı görüyor, iş alanında mobbinge uğruyor. E, maalesef enteresan bir şekilde bunun e, şeyini ya orada cevabını veremediği zaman, orada kendini baskı altında tuttuğu zaman e, gelip bunu bu şiddeti aileye yansıttığı e, tespit edilmiş. E, ayrıca e, yani ister istemez bu şeyin e, insanların psikolojisi e, bozuluyor. Ekonomik olarak rahat olan birisi e, tabii ki bu sıkıntıları daha az yaşayacaktır. Yani bir e, aile düşünün. Bu aile e, normal geçimini sağlıyor, yazın tatile gidiyor, çocuklarının e, iaşesini rahatlıkla sağlıyor olduğunu düşünürseniz e, diğer kişiye göre avantajlı konumda. İster istemez bu aile içinde yaşanacak şiddet e, olayları da, boşanma davaları da, e, hatta bundan öte toplumsal olarak bu kişinin topluma bakışı, toplumla barışık olmasını da etkileyecek bir durum. Yani e, işin temeli aslında yaşam felsefemizin temelinde iki şey çok önemli. E, biri eğitim, biri de e, bu e, şey ekonomik e, durumlar. Yani ekonomik e, krizin etkisinde olmayan bir insan e, ve eğitim şartları çok iyiyse e, ister istemez istemese bile e, bir seviye at- atlıyor ve e, bu problemleri büyük ölçüde e, aşmış oluyor. Onun için ekonomik krizin hem boşanmalara hem de aile içi şiddete büyük etkisi olduğu açık.
Teşekkür.